Ana soru da şu, daha verimli öğrenmek için illa daha mı uzun çalışmak lazım?
Hı, yaygın bir inanış bu.
Ama bu notlar sanki tam tersini söylüyor gibi. Özellikle şu meşhur 30 dakika kuralı etrafında dönüyor her şey.
Evet, o kural çok geçiyor notlarda.
Amacımız da bu notlardaki öğrenme sırlarını biraz olsun ortaya çıkarmak. Şeyle başlayalım mı? Hani saatlerce oturursunuz da günün sonunda bakarsınız elde var sıfır, oldu mu hiç size?
Olmaz mı? Her öğrencinin, hatta çalışanın başına gelir sanırım.
Belki de cevap süreyi uzatmakta değil de tam tersi kısaltmakta yatıyordur. Ne dersiniz?
Notlara bakılırsa evet, öyle görünüyor.
Bu koçluk notlarından çıkan ilk çarpıcı fikir şu. Öğrenme dediğimiz şey böyle uzun soluklu tek bir maraton gibi değil de
Daha çok kısa sprintler gibi.
aynen kısa ama sık aralıklarla yapılan çalışmalar. Hatta bir öğrenci özetinde şöyle denmiş, gün içinde uzun süreli tek konu çalışmak yerine